Hiç çıplak aramaya maruz kaldınız mı? Daha doğrusu soruyu şu şekilde sorayım. Devlet dairesine gidiyorsunuz. Devlet dairesine gittiğinizde imza atmaktan, başvurmaktan ve bir şeyler talep etmekten genelde çekiniriz, öyle değil mi? Hani Türk insanı çekinir. Peki hiç devlet dairesine gidip oradaki memurların önünde soyunmak zorunda kaldınız mı? Evet, yanlış duymadınız. O memurların önünde soyunmak zorunda kaldınız mı? Ya da size devlet memurları ne söylüyorlar? Şuna imza at, buna imza at, şu formu getir, şu evrakı getir diyorlar. O devlet memurları karşınıza geçip gözlerinizin içine baka baka ceketini çıkar, tişörtünü çıkar, pantolonunu çıkar. Yetmedi, kilodunu çıkar. Bununla da yetinmedim, bir eğil, daha da yetinmedim, otur, kalk, otur, kalk dediler mi? Yahu Yüksel, bu konulara nereden geldin? Bu da neyin nesi demeyin. Gündemde çıplak arama var. İşte çıplak arama tam olarak budur. Cezaevleri bir devlet kurumudur, öyle değil mi? Bu devlet kurumuna insanlar gidiyorlar. Tutuklanmak için, hükümlü oldukları için, tutuklu oldukları için ya da gözaltındaki süreci beklemek için gidiyorlar. Cezaevleri bir devlet kurumuysa cezaevlerindeki gardiyanlar da devlet memurları. Oraya giden vatandaş da ister tutuklanmaya, ister gözaltına almaya, ister hükümlü tutuklu olarak ne amaçla gidiyor olursa olsun vatandaş ve o devlet kurumundan hizmet almaya gidiyor, öyle değil mi? Oradaki memurlar size diyorlar ki soyun, üstündekini çıkar, tişörtünü çıkar, hanımefendiler için sütyenini çıkar, pantolonunu, eteğini çıkar, başörtünü aç, kilodunu çıkar. Gazeteciler, insan hakları savunucuları uluslararası standartlarda ve normlarda çıplak arama diyoruz. Çıplak arama bir insanlık suçudur. Çıplak arama en temel insan hakları ihlalidir. Yayının başında size dedim ki hiçbir devlet dairesine gidip soyunmak zorunda kaldınız mı diye. Şimdi ikinci soruyu soracağım. Size göre Türkiye'de çıplak arama var mıdır? Bana göre var. Birçok gazeteciye, insan hakları aktivistlerine, milletvekillerine göre Türkiye'de çıplak arama var ve şu andaki cezaevlerinde, cezaevlerine girişte kullanılıyor. Bununla da yetinmiyorlar. Cezaevlerine ziyarete gidenlere dahi çıplak arama yapabiliyorlar. Örneklerini biraz sonra getireceğim ekranlarınıza. Boş konuşmuyorum. İşkembeyi kübradan atmıyorum. Burada sallamıyorum. Görüntüleriyle, ifadeleriyle, beyanlarıyla Türkiye'de çıplak arama var mı, yok mu ekranlarınıza getireceğim. Ama önce bu meselenin nasıl açıldığına bir bakalım. Ömer Faruk Gergerlioğlu, HDP Kocaeli Milletvekili, uzunca bir süredir insan hakları ihlalleriyle ilgili kahramanca, canhıraş bir şekilde mücadele ediyor. Türkiye'de yıllardır olan çıplak aramanın en bariz örneği Uşak'ta yaşandı.
Uşak'ta 30 kadar üniversite öğrencisi gözaltına alındı ve bu gözaltılar sırasında da çıplak aramalar yapıldı. Bu öğrenciler mektuplarla Ömer Faruk Gergerlioğlu'na ulaşarak kendilerine çıplak arama yapıldığını söylediler. Bu vesileyle Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste basın toplantısı yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuya ilişkin açıklama yaptı. Yetmedi, katıldığı birçok televizyon programında bu konuyu aynen şu sözlerle anlattı.
Aslıhan Gençay bir gazeteci. Bakın, Sivas cezaevine girerken açık cezaevine giriyordu. Çıplak aramaya maruz kaldı. Reddetti. Bunun üzerine kapalı cezaevine gönderildi ve hakaretlere uğradı. İtiraz etti. İtirazı da kabul edilmedi. Bitmedi ama bu çıplak arama meseleleri. Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde ne oldu biliyor musunuz? 30 tane genç üniversite öğrencisi kadın çıplak aramaya maruz tutuldu. Açık söyleyeyim. Emniyette kilodunuzu çıkarın, oturun kalkın bakalım dendi. Ve yaptırdılar. Yazıklar olsun.
Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bu sözleri AK Partili milletvekili Özlem Zengin'in gücüne gitti. Gücüne gitmekle kalmadı. Özlem Zengin, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu şimdi izleyeceğiniz şu sözlerle terörize etmekle, daha doğrusu meclisi terörize etmekle suçladı.
Ömer Faruk Gergerlioğlu kadar ben meclisi terörize eden başka bir milletvekili görmedim. Türkiye'de çıplak arama olduğunu asla inanmıyorum. Yok böyle bir şey.
Ömer Faruk Gergerlioğlu, Özlem Zengin'e Türkiye'de çıplak arama var diyor. Gazetecilerin birçoğu çıplak arama var diyor ama AK Partililer ikna olmuyor. Durum böyle olunca bu yayını yapmak istedim. Özlem Zengin'le tanışırız. Aynı dönemde aynı kurumda çalıştık. Kanal 7 televizyonunun avukatıydı. Ben de Kanal 7 televizyonunda gazetecilik yapıyordum. O sebeple istedim ki bir de kendisini tanıyan, Özlem Zengin'i tanıyan bir gazeteci desin ki Türkiye'de çıplak arama var, işte delilleri.
Adım Hacer Koç, 44 yaşında, en büyüğü 24 yaşında olan 4 çocuk annesiyim. 2018 20 Nisan'ında evimden eşimle beraber alınarak gözaltına götürüldük. Bir hafta gözaltı süreci sonrasında da tutuklanarak Bakırköy cezaevine konuldum. Sayın Özlem Zengin'in AK Parti Grup Başkan Vekili ve aynı zamanda hukukçu olarak bildiğimiz Sayın Özlem Zengin'in Türkiye'de çıplak arama asla yoktur, inanmıyorum. İçişleri Bakanımız da bunu açıkladı. Röportajının arkasından ben de bir kendim yaşadıklarımı anlatma gereği duydum. Sayın Ömer Gergerlioğlu'nun bunun mecliste dile getirmesini terörize etme olarak nitelendirdi.
Asıl terörizm sizlerin bizlere yaptıkları, yapılmasına müsaade ettikleri çıplak arama vardır. Canlı şahitlerinden bir tanesi de benim. İki tane gardiyan gecenin 12'sinde Bakırköy Çikin girişinde sadece bir paravan arkasında, delikli bir paravan arkasında ve jandarmanın önünde çıplak arama yapıldı. Jandarma utandı, arkasını döndü ama onlar hayatımda karakolun önünden geçmemiş ben. Bilmiyorum mütedeyyin der misiniz ki bu benim için çok saçma bir ifade. Çünkü insan olması yeterli. Hiçbir insana layık görülmedi, görmememiz gereken bir durum. Aldılar paravanın arkasına, şunu da çıkar, bunu da çıkar. Ben acaba doğru mu söylüyorlar, acaba doğru mu algılıyorum, yanlış anlıyor olabilir miyim şaşkınlığına bakarken o şaşkınlığıma da dalga geçerek, ses şiddetini daha da yükselterek çabuk ol, bütün üzerimdekileri çıkarttırıp otur kalk yaptırılarak içeri aldılar. Bunlar gerçek Sayın Özlem Zengin. İnanmıyor olabilirsiniz çünkü bu sözlerinizden de bütün Türkiye'de bunun yapıldığını düşünüyorum. Bunun sizin talimatınızla da yapıldığını düşünüyorum. Ve ben içeride öğrendiğim Bakırköy ve Silivri Türkiye'nin en konforlu cezaevi. Ben bunu yaşadım. Anadolu'nun hali sizlere malum olsun.
Sözlere dikkat ettiniz mi? Anlatırken utanıyorlar. Hicap duyuyorlar. Yüzleri kızarıyor. Ama Özlem Zengin'e göre bunların çoğu yurt dışı kaynaklı, FETÖ kaynaklı abartmalardır. Hashtagler açıyorlar, konuyu abartıyorlar. Mesele sadece bir kişiyle ilgili değil. İnsan hakları aktivisti Natali Avazyan da Adana'da gözaltına alındı. Adana Emniyet Müdürlüğü'nde çıplak arama yapıldı. Ben demiyorum. Kendisi söylüyor.
Beni susturmak için ikinci bir gözaltım oldu benim. O kadar saçma sapan bir şeyden gözaltına aldılar ki. Düşünsenize ya, ben yandaş Hilal Kaplan gazeteci. Onun bir tweetine yorum yaptığım için, Hilal Kaplan bunu söylüyor dediğim için beni işte 18 tane polisle ev basıldı. Korkunç bir şekilde alıp götürdüler beni ve düşünsenize ya, o tweetten dolayı ben çıplak aramaya maruz kalındım. O bana yapılan hakaretti. Beni susturmak için yapılan hakaretti. Beni kadın polis aradı. Fakat diğer çocuk, işte diğer hanımların, kadınların, 10 binin üzerindeki kadınlara da aynı muamele yapılıyor. Ben susar mıyım bundan sonra? Ben neden korkacağım?
Mesele bu kadar vahim. Natali Avazyan da az sonra yayınlayacaklarım da bağıra bağıra, hicap duyarak, utanarak, ezile büzüle ama içlerinden bağıra çağıra diyorlar ki Türkiye'de çıplak arama var. Ama Özlem Zengin'i ikna edemiyoruz.
Ben Zekiye Ataç. Maalesef ben de Çıplak aranan binlerce kadından bir tanesiyim. Söyletilen, dayatılan her şey maalesef bana da uygulandı. Ve hayatımda hiç bu kadar utanmamış, hayatımda hiç bu kadar yerin dibine girmemiştim. Sadece ben değil, binlerce kadının, belki erkeğin de olduğunu düşünüyorum. Ve ben de bunlardan bir tanesiyim. Evet, maalesef Türkiye'de çıplak arama diye bir mesele maalesef var.
Annelerin, babaların yanlarında, kardeşlerin yanında, aynı aileden kişilerin yanında dahi bireyler rahatça soyunamazlarken devlet kurumunda, devlet memurlarının karşısında, üstelik de askerliğini yapan erlerin önlerine onurları, şerefleri atılarak çıplak arama yapılıyor. Bakın ne diyorlar.
Ben Betül Alpay, 26 yaşındayım. 2018 yılından beri aktif olarak avukatlık görevini icra ediyorum. 1 Kasım 2017 tarihinde babam ve benim hakkımda çıkarılmış bir gözaltı kararı olduğunu öğrendim. 2 Kasım 2017'de Muğla Emniyetine teslim oldum. Teslim olduğum anda polisler bana eğer sen gelmeseydin babanı alacaktık dediler. Bu şekilde beni babamla tehdit etmiş oldular. Sulh Ceza Hakimliğinden benim tutuklama kararım, babamın da serbest bırakılma kararı çıktı. Tutuklandıktan sonra Muğla E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildim. İlk başta beni iki kadın ve 4-5 tane erkek gardiyan karşıladı. Öncelikle içerideki kapalı bir odaya alındım. Burada iki kadın gardiyan benim üzerimdeki kıyafetleri çıkarmamı söyledi. Ben üzerimde tek atlet ve tek bir iç çamaşırı, alt iç çamaşırı kalacak şekilde hepsini çıkardım. En son alt iç çamaşırımı da çıkarmam gerektiğini söylediler. Bu <laughs> o gün benim duyduğum en kötü cümleydi sanırım. Tutuklandığımda yalnızca ailem üzüldüğü için üzülmüştüm ama bunu söylediklerinde gerçekten gözlerim doldu o gün ilk defa. Ve mecburen onların dediklerini yapmak zorunda kaldım. Altımdaki iç çamaşırını çıkartıp 3 kere çök kalk yaptım. Daha sonrasında bayan gardiyanlardan biri yine altımda hiçbir şey yokken gelip atletimin içerisine elini sokarak vücudumu muayene etti. Daha sonrasında ben başörtümü bağladım. Üzerime bir tane hastane önlüğü giydirdiler. İçimde bir atlet ve bir iç çamaşırı ve üzerimde de kısa bir hastane önlüğüyle tekrardan X-ray'lerin olduğu bölüme getirildim. Burada yine 4-5 tane erkek gardiyanın içerisinde tekrardan X-ray'den geçirildim.
O kısım da benim için oldukça üzücüydü. Çıplak arama yoktur diyen Özlem Zengin'e sesleniyorum. Çıplak aramaya maruz kalan binlerce kadından biriyim. Eğer 2 Kasım 2017'de Muğla E-Tip Ceza İnfaz Kurumu'nun kamera kayıtlarını incelerseniz benim orada 4-5 tane erkek gardiyanın içerisinde bacakları çıplak şekilde geçtiğimi görebilirsiniz.
Bu anlatılan hikayeler Guatemala'da yaşanmıyor. Hollywood filmlerinde değil. Günümüz Türkiye'sinde hukuk reformu yapacağını söyleyen, Avrupa Birliği'ne gireceğini söyleyen günümüz Türkiye'sinde yaşanıyor. İnsan hakları açısından çıplak arama işkencedir. İşkencelerde ise zaman aşımı yoktur.
Şu an sosyal medyada yoğunlukla konuşulan ancak Türkiye'deki yetkililer tarafından yalan olduğu iddia edilen bir işkenceden bahsetmek istiyorum sizlere. Türkiye'de cezaevlerinde ve emniyetlerde yapılan çıplak arama. 2016 yılı Ağustos ayında görev yaptığım kurumda gözaltına alındım ve Gayrettepe Asayiş'e götürüldüm. Orada depo gibi bir odada bir bayan polis memuru tarafından bana verilen sert direktiflerle çıplak aramaya maruz kaldım. 11 gün gözaltında kaldıktan sonra tutuklanarak Bakırköy cezaevine getirildim. Cezaevi kampüsü içinde bulunan jandarma binasında pencerelerde gördüğümüz ve yarı çıplak halde tıraş olan erler bizlere, içinde benim de bulunduğum 13 kişilik kadın gruba getirin getirin, getirmeye devam edin diye laflar attılar. Ve böyle bir psikolojiyle alındığım Bakırköy cezaevinde mahkum kabulü işlemlerim yapıldıktan sonra çıplak arama yapıldı. Evet, iki gardiyan tarafından yapılan çıplak aramada üzerimdeki tüm kıyafetlerin, çamaşırlarım dahil çıkarmam gerektiği ve yere oturup kalkmam gerektiği söylendi. Bakırköy cezaevinde kaldığımız sürede duruşmalar nedeniyle Silivri cezaevine nakledildik. Bu tutukluluk süresince iki kez Silivri cezaevinde kaldım belli sürelerde. Ve Silivri cezaevine gönderildiğimiz her seferde uzun tutuklu olmamıza rağmen, başka bir cezaevinden gönderiliyor olmamıza rağmen yeniden sıfırdan tutuklanıyormuş gibi çıplak arama yapıldı. Evet, tutukluluğum süresince ve emniyette geçirdiğim sürede göz önüne alındığında 4 kez çıplak aramaya maruz kaldım. Bir kadın olarak, bir anne olarak ömrümde onurumun ve gururumun bu kadar ayaklar altına alındığı bir dönem daha yaşamadım. Evet, bunları anlatırken ben de çok utanıyorum. Ancak utanacak olan bizler değil, bunları yapanlardır. Bu nedenle bunu yaşayan herkese sesleniyorum. Lütfen sessiz kalmayın. Sessiz kalmayın ki bu işkenceler bizim seslerimizle bitsin.
Bu demektir ki çıplak arama kararını veren, buna göz yuman, olmasına izin veren ve hatta bu görüntüler, bu açıklamalar varken televizyona çıkıp göğsünü gere gere Ben çıplak arama olduğuna inanmıyorum diyenler tarih önünde ve hukuk önünde yargılanacaklar. AK Partililere göre herkes o kadar kolay terörist olabiliyor ki. Ömer Faruk Gergerlioğlu insan hakları ihlallerini dile getiriyor diye terörize etmekle söyledi. Yani terörist olmanın bir adım öncesi, bir adım sonrası Özlem Zengin Ömer Faruk Gergerlioğlu'na sen teröristsin diyecek. Bu kadar kolay. Kendilerinden değilseniz, fikirlerini onaylamıyorsanız, görüşlerini savunmuyorsanız, AK Parti'ye oy vermiyorsanız teröristsiniz. Şimdi yayınlayacağım şu görüntülerde de diyorlar ki bunlar Türkiye'de yaşanmıyor. Ama sizler kulaklarınızı açarak telefonunuzun, izliyorsanız televizyonunuzdan yahut bilgisayarınızdan sesi açarak şu sözlere bir kez daha kulak verin.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere acı bir meseleden bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada çığ gibi büyüyen çıplak aramaya sessiz kalma hashtag ile karşı karşıyayız. Maalesef bu kabul edilemez acı bir durum. Değerli milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Beyefendi belgelerle birlikte Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e cezaevindeki işkenceleri anlattığında Adalet Bakanı Abdülhamit Gül kendisine "Ömer Bey, sen bu cezaevlerini 5 yıldızlı otel mi zannediyorsun?" demişti. Ben de buradan kendisine 5 yıldızlı otellerinden birkaç örnek vermek istiyorum. 3 Mart 2017 tarihinde tutuklanarak Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildim. Burada yaklaşık 3-4 gardiyan tarafından çıplak arama tacizine, işkencesine maruz bırakıldım. Bu çıplak aramanın yapılacağı esnada dar küçük bir odada yaklaşık 3-4 gardiyan bulunuyordu ve günlük muhabbetlerine, seviyesiz dedikodularına devam ediyorlardı. Çıplak aramanın yapılacağı esnada sizler de mi burada olacaksınız dediğimde kahkaha atarak bana karşılık verdiler. Böyle onur kırıcı bir ortamda çıplak arama tacizine ve işkencesine maruz bırakıldım. İnsanları kaybediyorlar, kaçırıyorlar, öldürüyorlar, taciz ediyorlar ve bir de çıkıp utanmadan işkenceye sıfır tolerans diyorlar. Gelin birlik olalım ve bu işkenceleri korkmadan, utanmadan anlatalım. Biliyorum ki bu işkenceye maruz kalan birçok kadın yaşadığı travmanın etkisiyle sessizliği tercih ediyor. Ama gelin bir olalım, birlik olalım. İnanıyorum ki insanlık onuru işkenceyi yenecek.
Bu görüntüleri izlerken hicap duydum. Ailemin yanında bu görüntüleri sesli dinlemek zorunda kaldım yayını hazırlayabilmek için. Utandım. Aile fertlerimden bu sözlerden dolayı utandım, küçüldüm, küçüldüm, yerin dibine girdim. Pekala bir kadın açısından bunu hiç düşündünüz mü?
Ben Tuğba Özdemir, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Günlerce sosyal medyada dolaşan, çıplak arama işkencesine maruz bırakılan bayanlardan sadece birisiyim.
16 Ağustos 2019'da Şırnak'ın Cizre ilçesinde gözaltına alındım. Orada bayan gardiyan bütün kıyafetlerimi, üst iç çamaşırım ve alt iç çamaşırım olmak üzere her şeyi çıkarmam gerektiğini ifade edince ben sinir krizi geçirdim. Siz hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz diye diretince de siz dua edin bu ülkede şeriat yok. Yoksa aslında idam edilmemiz gerektiğini demeye getiriyordu. Ve bütün kıyafetlerimi çıkarmak zorunda kaldım. 3 defa otur kalk hareketleri yaptırdılar. O gün hayatımın en kötü anlarını yaşadığımı ifade edebilirim. Bu videoyu çekerken çok zorlandım. Ama biliyorum ki utanması gereken bizler değiliz. Bize bu zulümleri yapan, yaptıran ve hala meclis kürsülerinde Türkiye'de çıplak arama yoktur diyecek kadar vicdan yoksunu olan zihniyettir.
Devlet dairesine gidiyorsunuz, cezaevine gidiyorsunuz yahut herhangi bir ifadeye Natalya Avazyan'da olduğu gibi çıplak aramaya maruz bırakılıyorsunuz. Bunu içinizde yaşadığınız, bunun travmasını yaşadığınız eşinize, dostunuza, kendi eşine dahi anlatamazken bir tane milletvekili çıkıyor, diyor ki çıplak arama Türkiye'de yoktur. Annene, babana, kocana bu durumu anlatamazken kader seni kameranın kayıt tuşuna basıp bu yapılan insan hakları ihlalini göğsünü gere gere herkese anlatmaya zorunda kılıyor. Bu kadınların yaşadığı travmaları hayal edebiliyor musunuz? Aklınız, havsalanız bu travmayı alabiliyor mu? Ben düşündükçe yerin 7 kat dibine geçiyorum utancımdan. Engelleyemediğimizden, ses çıkartamadığımızdan, bunu durduramadığımız için ben hicap duyuyorum. Ya bu kadınlar? Annenin, babanın, kardeşlerin yanında dahi soyunamazken, gömleğini çıkartamazken, iç çamaşırlarıyla kalamazken, iç çamaşırlarını çıkartılıp otur kalk dedirtmek, anadan üryan bir şekilde bir kadının bu yaşadığı travmayı aklınız, havsalanız alıyor mu?
Hiç karşılaşmadığım, hiç bilmediğim bir ortam nihayetinde. Bana ne denilirse onu yapıyorum. Bana ne söylenilirse, nereye yönlendirilirse oraya gidiyoruz. Otur diyorlar, oturuyoruz. Kalk diyorlar, kalkıyoruz. İşte eşyalarımızı aradılar, didik didik. Üzerimizdeki emanetleri kaldırdılar, kimliklerimizi, paralarımızı içeriye geçin dediler. Geçtik. Bir iki gardiyan bayan, kadın gardiyan odada bizi soyunun dediler bana. Ben tek tek girebileceğimizi düşünüyorum. Tabii arkadaşım birini daha aldılar yanıma. Madem dedim hani soyunacağım, en azından bir kişi olsun bu şekilde. Gardiyan söylediği gibi üzerimizi çıkarttık. Çırılçıplak bir şekilde, anadan üryan bir şekilde.
Ve kontrol ediyor. Kıyafetlerimi zaten dışarıda da X-ray var. X-ray'den de geçtik. Hani bir şey olmuş olsa öter zaten. X-ray'de ötüyor her şey. Hepsini çıkartmışız, hepsini dökmüşüz. Olacak bir şey olsa zaten olur, duyulur, sesi duyulur. İçerideki arama da enteresan geldi bana ama tabii normal karşıladım. Sanki o gün o işlemin kesinlikle yapılması gerekiyormuş gibi düşündüm. Ve hiçbir şekilde itiraz etmedim zaten. Bu duruma asla hani görevi yapsın gibi bir tavırla karşılık verdim. Ve bana otur kalk deyince şaşırdım. Yani 3 kere oturup kalkacaksın dedi bana. Anadan üryan bir şekildeyim zaten. Ama bir de üzerine üstlük hani bunu söylemesi abes geldi bana. Çok tuhaf geldi. Söylediği için de yapmak zorundasınız. Aksi durumda yani zaten ellerine mahkumsunuz.
Sizler hala bu görüntülerden sonra Türkiye'de çıplak arama yoktur diyebilir misiniz? Bütün bu anlatılanlara senaryo diyebilir misiniz? Bütün bu söylenenler tiyatro olabilir mi? Kameranın karşısında konuşmaya cesareti olan hanımefendiler. Bir de bu cesareti bulamayanlar, hiç sesini çıkartamayanlar var ama kamera karşısında konuşamayanlar var. Giriniz Twitter'a, çıplak aramaya sessiz kalma hashtaginin altında ne kadar çok kadının bana da, bana da, bana da yapıldığını görebilirsiniz. Üstelik başı açıktan başı kapalısına, dindarından ehli dünyasına, her türden, Lazından Kürdüne, Çerkezinden Avşarına, Arabından Türkmenine, her türlü kökenden, her türlü inançtan, her türlü gruptan insanlara, hanımefendilere, kadınlara cezaevlerinde çıplak arama yapıldığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Bugün kendime dedim ki YouTube'da yayınlar yapıyorsun, asıyorsun, esiyorsun, gürlüyorsun. Çıplak aramaya sessiz kalma, dur diyemeyeceksen bu yayınların ne anlamı var? Ya da siz bu görüntüleri izledikten sonra en azından oturma odanızda, evinizde, mahallenizde, semtinizde, kentinizde, Türkiye'de çıplak arama vardır ve son bulmalı diyemiyorsanız, insan hakları ihlallerine dur diyemiyorsanız YouTube yayını izlemenin, yaşamanın, para kazanmanın, hayattan tad almanın ne anlamı var? Cezaevine ziyarete giden kişilere de çıplak arama yapılıyor. Aytekin Gezici, Adanalı bir gazeteci ve benim çok sevdiğim dostum. Oğlu cezaevine babasını ziyarete gittiğinde çıplak aramaya maruz kaldı. Eldivenleriyle çocuğun özel bölgelerini kontrol ettiler. Parmaklarını sokmak suretiyle çocuğa travma yaşattılar. Türkiye'de çıplak arama var ve sadece tutuklu ve hükümlülere uygulanmıyor. Rahmetli Ozan Arif'in bir şiiri vardı. Tornavidayı bilmem nereme sokarak yaptılar benim sorgumu derdi. 12 Eylül dönemindeki işkenceleri anlatırken. İnsanların bilmem neresine eldivenlerle parmaklarını sokarak Çıplak arama yapıyorlar. Bu yayını izle, çoğalt, dağıt. Hiçbir şey yapamıyorsan, hiçbir şey mahallende, semtinde, kentinde, ülkende, grubunda, ailende çıplak arama var diyemiyorsan bu yayını kapat, kamerayı kapat ve odada avazın çıktığınca bağır. Türkiye'de çıplak arama var ve insan hakları ihlalleri bir an önce son bulsun de. Hiçbir şey yapamıyorsan vicdanını rahatlat bari.